Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Modern Arapça 2. kitabın 23. dersine devam ediyoruz. Bugün tahmin ediyorum 2 ders daha göndereceğim kayıt yetişmesi için. Yarın da öyle, yani 3 ders gibi gideceğiz. Bu aksamaları tamamlamamız lazım. Ay sonunda da inşallah final sınavımızı yapacağız. Final sınavından önce sanırım bir şeyler gönderiliyor. Final sınavının örnek soruları gönderilmiyorsa bile bugünden itibaren inşallah hızlı bir şekilde günlük 20'şer, 25-30 soru göndererek inşallah hazırlayalım sizi. Yine final sonucunda inşallah başarılı olanlar, özellikle 100 puan alanlar, birinci, ikinci diye bakılmaksızın hepsine çok değerli hediyeler göndermeye çalışacağız. Evet, Fissuki çarşıda. Konumuz neymiş? Çarşıda, pazarda. El hivar beynel ibn vel um. El hivar beynel ibni vel um. Vel um. Ve beynel um. Konuşma kimle kim arasında? Oğulla anne arasında. El ibn oğul diyor ki ene zahibun ile suq ya ummi. Ben çarşıya gidiyorum anneciğim. Bu ene zahibun, ene ezhebu yerine ene zahibun kullanılması, isim cümlesi kullanılmasının anlamı daha çok hem gidiyorum hem gideceğim iki manası var. O yüzden iki anlamda çevrilebiliyor. Duruma göre çevrilebiliyor. O yüzden yani niye Türkçe'de biz hep fiil, Arapça deyince fiil kullanımı aklımıza geliyor. Özellikle gidiyorum dediğimizde ya da gideceğim dediğimizde ezhebu, se ezhebu bunlar aklımıza geliyor. Arapçada öyle değil. İsim cümlesi özellikle modern Arapçada, günümüz Arapçasında daha yaygın. İsim cümlesi daha geniş anlamlı olduğu için, daha vurgulu olduğu için isim cümlesi daha çok tercih ediliyor. Ene zahibun ile suği ya ummi. O yüzden bu tür Arapça ibareleri çok okudukça kendisi otomatik bize yerleşecek. Yerleşince konuşmaya başladığımızda, yazmaya başladığımızda ister istemez selika dedikleri Arapların doğal bir Arapça oluşacak. Doğal. Tamamen tabii bir Arapça. Bu da en güzel, en istenilen şey de budur. Ene zahibun ile suği ya ummi. Ben çarşıya gidiyorum anneciğim ya da çarşıya gideceğim anneciğim. Aynı iki manada geliyor. O yüzden anne ne diyor? Hel seteseb vahdek. Vahdek ne demek? Yalnız başına. Tek başına, yalnız başına. Vahdehu başına herhangi bir harf cerf almadan, hiçbir kelime, harf kelime bir şey almadan vahde geldiği zaman vahdehu mesela yalnız başına o. Vahdene tek başımıza. Vahdi tek başıma. Vahdeke sen tek başına gibi bu manada oluyor.
Bu şekilde kullandığı üstün olacak şurası. Hel seteze vahdek, tek başına mı gideceksin? Yalnız mı gideceksin? İkisi de olur. El ibn nam sezeb vahdi. Evet, yalnız gideceğim. Uridu en eşteriye bazal kütüb. Burada bazı bazı kitapları demeyeceğiz. Birkaç kitap diyeceğiz hep. Kaç kitap satın alacak? Satın almak istiyorum. Uridu en eşteriye, satın almak istiyorum. Bazal kütüb, birkaç kitap. Anne diyor ki hunake mektebetun kebiratun. Bu mektebe kelimesini kaç defa söyledik. Birinci kitapta da söyledik. Tekrar hatırlatalım. Bundan 40 yıl önce, bu 40 yılı hemen hemen geçmiş yazılalı. O zamanlar kütüphane, kitaplık, kitapçı, da kırtasiye de dahil bu dördü için mektebe kullanıyordu. Çünkü benim çocukluğumda da öyleydi. Kitapçılarla kırtasiyeyle aynı kişilerdi. Yani kitapçılar aynı zamanda kırtasiyeciydi. Bugünkü bu bol kitap yoktu zaten. Okul kitapları, efendim böyle bazı temel kitaplar o kadar yani öyle her istediğini bulmak zaten istediğin değil, o zaman şey yok. İsteyecek derecede seçim yapacak derecede bol kitap zaten yok. Dolayısıyla kırtasiye ile kitapçı aynıydı. Kütüphane de aynı şekilde kitabın bol bulunduğu yer manasına. Kitaplık zaten evlerde pek olmadığı için o pek de kullanılmıyordu. Dolayısıyla ama zenginler için, bazı durumu iyi olanlar için kitaplıkları olurdu. Bir raflık da olsa, işte bir parça da olsa olurdu, göstermelik en azından. Dolayısıyla biz de öyle dindarlardan zenginlere evinde gördük sadece kitaplığı. O da tek bölüm olarak, yani böyle duvardan duvara falan değil. O kitaplıklarda genelde İhya Ulumuddin, efendim Ömer Nasuhi Bilmen'in İlmihali, Kur'an-ı Kerim, bazen bir tarih kitabı olursa böyle, o da Hammer'in olurdu genelde herhalde. Ya da Ömer Rıza Doğrul'un, yani çok da kaliteli kitaplar da sayılmaz. Bu tür kitaplar olurdu. Ufak tefek bazı başka kitaplar işte. Genellikle hangi cemaate müntesipse kişiler, onların kitapları vesaire. Dolayısıyla günümüzde ise mektebeyi daha çok biz <clears throat> kütüphane olarak kullanıyoruz. İşte kitapçı diye artık kitapçı şeysi neredeyse ben hiç Araplardan şeylerden duymadım bu aralar. Çünkü kitapla ilgisi olan yok. Telefonla ilgili dünya kadar, telefon programları ilgili vesaire, sosyal medya ile ilgili dünya kadar Arapça kelime geliştirdiler. Ama kitapçı ile ilgili şey bulamazsınız. Konuşma arasında neredeyse hiç cümle geçmez. Geçmediği için de kullanılmıyor. Hunake mektebetun kebiratun. Orada diyor bir şey var. Büyük bir kitapçı var. Fi vasatıl medine. Şehrin tam merkezinde. Ortasında demeyeceğiz burada. Türkçe orta denmez. O yüzden şehrin merkezinde orada büyük bir kitapçı var. Elif diyor naam arifu mekâneha. Evet, yerini biliyorum. Hiye emamel hadika. O parkın önünde. Bahçe demeyiz burada çünkü şehrin merkezlerinde bahçe olmaz, park olur. Parkın hemen önünde. Eleyse kezel öyle değil mi? Bakın eleyse kezel öyle değil milere naam demeyiz. Bu Türkler biz en çok burada hata yapıyoruz. Burada yabancı olduğumuz burada belli diyoruz. Naam yerine ne diyeceğiz? Bele.
Eleyse kezalik, yani öyle değil mi? Ya da buna benzer olumsuz sorularda soru olumsuz. Öyle mi demiyor, öyle mi demiyor, öyle değil mi diyor. Buna evet diyeceksek, yani evet öyle diyeceksek bela kullanmak zorundayız. Naam dersek olumsuzluğu onaylamış oluruz. Evet öyle değil anlamına gelir. Naam dediğimiz zaman. O yüzden ayette elestü bi rabbikum dediğinde ben size Rabbiniz değil miyim? Cevabını ne diyor? Bela diyor. Naam demiyor. Bu diğer dillerde pek yok. Fransızca'da var. Fransızca'da olumsuz soru sorulduğunda si deniliyor. Vi denmiyor. Vi bildiğimiz evet Fransızca'da. Ama si olumsuz sorunun cevabı evetse şey diyoruz, si diyoruz. Bildiğimiz si, S, I olarak yazılıyor. Dolayısıyla bu çok önemli. Arapçanın incelikleri, bir dilin inceliklerini bilmek, doğru bilmek, doğru konuşmak, doğru yazmak, doğru anlamak oldukça önemli. Buna dikkat edeceğiz. Olumsuz sorulara olumlu cevap vereceksek bela diyeceğiz. Olumsuz cevap vereceksek naam diyeceğiz. Naam, leyse kezalik. Naam, leyse kezalik. Evet, öyle değil. Bela, huz hazil fuluse ma'ak. Bu paraları yanına al. Bu parayı para da diyebiliriz. Para genelde bir parçadan oluşmadığı için fülüs kullanılıyor. Normalde filstir bunun tekili. Tekili kullanılmaz. Yani ben hiç duymadım. Belki nadiren kullanılır. Fülüs diye kullanılır çünkü birisine para verirken bir tane verilmez. Bayramlarda belki çocuklara şey verilir ama ona bile fülüs deniyor artık. Huz, o yüzden hazihi müennes kullanması sebebi bu. Çoğul, akılsız çoğul olduğu için. Yoksa fülüs kelimesi müennes olduğu için değil. Fülüs akılsız çoğul olduğu için tekil müennes gibi hazihi koyuyoruz başına. Huz hazil fülüs ma'ak. Bu paraları yanına al. Beraber yanına al diyeceğiz. Bu beraber ya da bu paraları al. Şükran ya ümmi. Teşekkür ederim anneciğim. Ehastu bazal fulus min validi. Babamdan biraz para aldım. Diyoruz burada. Sayılmayanlar için biraz diyoruz. Bazal fulus, biraz para aldım. La tetahhar fi suk. Çarşıda gecikme. Ve la telab fi tarik. Yolda oynama. Anneler genelde tembihatçıdır. Çünkü çocukların için çok şefkat duydukları için onlar başına bir şey gelmesi sürekli korktukları için ilk tembihatları böyle devamlı yaparlar. O yüzden kitabın yazılış mantığı da güzel. La tetahhar fi suk. Çarşıda gecikme. Ve la telab fi tarik. Yolda oynama. El İbn diyor ki la tehafi ya ummi. Korkma anneciğim. Enel ene raculun kebir. Ben şimdi artık büyük adam oldum. Büyüdüm, adam oldum diyebiliriz. Ben şu anda büyük bir çocuğum diye diyebiliriz ama büyüdüm, adam oldum diyebiliriz. Yani artık çocuk o kadar küçük değilim. Evet, Ecib cevapla. Men seyezhebu ile suk. <clears throat> Çarşıya kim gidecek? El ibn. Ma men seyezhebu ile suk vahdehu. Maza yuridu en yeşteriye? Bazı kütüb. Eynel mektebe? Emamel hadiga fi vasatil medine. Hel ahazel fulusa min ummihi? La. Mimmen ahazel fulus? Ahazel fulusa min validihi diyoruz. Ondan sonra diğer bölüme geçiyoruz.
Hel setezeb vahdek. <clears throat> Burada bize vahdek kelimesini öğretecek. Hel tusafiru. Hel setusafiri, bayan olduğu için enti. Hel setusafirine vahdek. Tek başına mı yolculuk yapacaksın? Hel seyelabu vahdehu. Hiye ile ne yapacağız? Hel setekulu vahdehu. Hel se'udu vahdi. Yalnız mı döneceğim? Hel e'udu. Hel se'udu vahdi. Yalnız mı döneceğim? Hel senedrusu vahdene. Yalnız mı ders çalışacağız? Hel seyamelani vahdehuma. O ikisi yalnız mı çalışacaklar? Hel seyentazirune vahdehum. Onlar tek başına mı bekleyecekler? Hel seyetezebu ente. Sen tek başına mı gideceksin? Hel setusafirine vahdeki. Sen tek başına mı yolculuk yapacaksın? Bu yani öyle diyoruz. Evet, istebdil ma tahyiri <clears throat> ma yelzem. Gerekli değişikliği yap diyor. Yaparak değiştir. Kema fil misal, iki örnekte olduğu gibi. La teteahhar fis suk. Çarşıda gecikme. Evet, çarşıda gecikme. La teteahhari ent olunca la teteahhari fis suk. La teteahhari fil medine. Şuraya bakalım. La teteahhari fil medrese. La teteahhara, iki kişi olduğu için ikiniz. La teteahhara fil medrese. La teteahhara fil hadika. La teteahharu fil hadika. La teteahharu fil nadi. La teteahharne fil nadi. La teteahharne fis suk. La teteahhar fis suk. Evet, şurada ne var? Ecrel hivara fil misal, kema fil misal. Es-suk el kütüb. Ene zahibun ile suk. Hel setezeb vahdek? Naam, sezeb vahdi. Yuridu en eşteri ba'dal kütüb. Burada ne yapacağız? Şu sadece es-sukla kütübü değiştireceğiz. Burada yapabilirsiniz diye düşünüyorum hepsini. Birincisini biz yapalım sadece beraber. Ene zahibun ilel mektebe. Hel setezeb vahdek? Naam, sezeb vahdi. Uridu en eşteri ba'dal aklam. Böyle diyoruz. Şuraya bakarak sadece ikisini değiştiriyoruz. İkinci de yapalım hadi. Ene zahibun ilel asıme. Hel setezeb vahdek? Naam, sezeb vahdi. Uridu en eşteri ba'dal melabis. Ene zahibun ilel maksaf. Mi değil de M olacak. Bu yanlış yazılmış. Maksaf kantindi. Hel setezeb vahdek? Naam, sezeb vahdi. Uridu en eşteri ba'dal halva. Ene zahibun ilel medine. Hel setezeb vahdek? Naam, sezeb vahdi. Uridu en eşteri ba'dal fakihe deyip bitirmiş olacağız. Tedribat şimdi yeni bir şeyimiz gelecek. Okuma parçası.
Burada ne görüyoruz? Baba ile oğlu şehri izliyorlar. Trafik var. Evde akşam lokantada pardon çünkü orada garson var. Yemek yiyorlar. Sonra da çocuk parkta oynuyor. Bakalım şimdi ne var? Neceha sadıkun fil imtihan. Sadık imtihanda başarılı oldu. Şunu bir tık küçültelim çünkü şey görünmüyor. Şöyle yapalım. Neceha sadıkun fil imtihan. Sadık imtihanda başarılı oldu. Başardı. Fe ahazahu validuhu olacak. Şu yine yanlış olmuş. Ötür olacak. Fail olduğu için. Babası onu götürdü ilel asımeti başkente. Liyeşteriye lehu bazal hedaya. Ona bazı hediyeler almak için. Kâne sadıkun saiden. Sadık neydi? Mutluydu. Fehâzi evvelu marra. Fehâzi evvelu marratin. Bu ilk kez onun için yüşahidu fiha el asıme. Başkenti görüyor. Bu onun ilk defa başkenti görüşü idi diyebiliriz. İnneha cemiletun ve vasiatun. O oldukça güzel ve geniş. Ve nâsu kesirun. İnsanlar çok. Vel imaratu aliyetun. Binalar, apartman daha doğrusu apartmanlar yüksek yani yüksek yani büyük. Vel hadaiku kesira. Parklar, bahçeler çok. Nezele sadıkun ma validihi. Sadık babasıyla beraber indi. Vasatal medineti, şehrin ortasında, merkezinde diyeceğiz dedik. Nereden indi? Demek ki otobüse binmişler ya da taksiye, fark etmez. Ve zehebe ve ikisi gittiler. İlâ med'amin müzdahimin, kalabalık bir lokantaya. Tenevele ikisi yine burada ikili kullanmayı bize öğretiyor, dikkat edersek kulağımız alışsın diye. Yediler fihi orada yani fil metam lokantada taamen lezizen lezzetli yemekler yediler. Sümme şeribe sonra içtiler ikisi de asiran bariden soğuk meyve suyu. Ba'de zalike bundan sonra zehebe gittiler ilel mektebeti kitapçıya veştera lehu validuhu babası ona satın aldı. Bakın kitapçılar ne satın alıyor? Hakibeten cedideten yeni bir çanta. <clears throat> Ve bazal kütübi birkaç kitap vel kurrasat ve birkaç defter vel aklem ve birkaç kalem. Sümme zehebe sonra ikisi gittiler ila dükkanın bir dükkana ve iştera lehu validuhu babası ona satın aldı. Kamisan bir gömlek ve bazal helve biraz tatlı. <clears throat> Yani şeker, tatlı şeyler, türü şeyler. Ba'de zalike bundan sonra rakibe ikisi bindiler el hafilet otobüse ve nezele iyi değil de burada üstün olacak ve nezele emame hadikatil asımeti başkent parkının önünde indiler. Ve hiye hadikatun vasiyatun. O büyük bir park.
Geniş bir park. Ve fiha atfalun kesirun. Orada birçok çocuk var. Yel'abune oynuyorlar ve yakfuzune zıplıyorlar. Bu kafeze yakfuzu zıplamak demek. Laibe sadıkun Sadık da oynadı. Kesiren çok. Fil hadikati parkta. Ve kâne yecri koşuyordu ve yakfuzu zıplıyordu. Saiden mutlu bir şekilde. Fil asri ikindi vaktinde rakibe el kıtara trene bindiler. Ve raca'a ilel beyti ve eve döndüler. Evet, oldukça uzun bu sefer. Bayağı bir uzun şey okuduk. Bunu tekrar birkaç defa okumamız lazım tek başımıza. Takıldığımız yerleri bu derse bakarak anlamlarını, şeyleri, kelimelerini oradan iyice bellememiz lazım. Ekmilil cümlelel atiyete bil kelimetil münasebeti. Uygun kelimeyle aşağıdaki cümleleri tamamla. Ahazehu validuhu ilel asime. Zehebe sadıkun ma validihi evvelen ilel mat'am. İştera lehu validuhu minel mat'ami. Ne alacak? Taamen. Zehebe ilel hadikati bil hafileti. Hâzihi evvelu merratin yüşahidu fiha sadık el asime. Evvelu. Evet, şurada ne var bakalım. Ecib. Limâzâ ahazahu validuhu ilel asime? Babası onun için başkente götürdü. Li'ennehu necaha ya da li'enne sadıkan necaha fil imtihan. Çünkü sadık imtihanda başarılı oldu. Mâzâ tenâvele fil met'am? Tenâvele ta'amen lezizen. Mâzâ iştera lehu validuhu minel mektebe? Ne almıştı? İştera lehu hakibeten cedideten ve bazal kütüb ve bazal kurrasat ve bazal aklam. Mâzâ iştera lehu mined dükkan? İştera lehu mined dükkani gamisan ve bazal halva. Mâzâ yef'alul evlâd fil hadika? Yel'abûne ve yakfizûne diyeceğiz. Evet, burada farklı kelime bulacağız. Yektubu, yenamu, yakra'u, yedrusu. Şimdi burada yektubu, yakra'u, yedrusu okulla alakalı, okumakla alakalı. Yenemsi uyumak farklı. O yüzden farklı. Kitabun, burtugaletun, kurrasetun, kalemun. Yine kitap, defter, kalem okulla alakalı. Portakal yemekle alakalı farklı. Matbahun, hammamun, gurfetun, mamelun. Burada mutfak, banyo, oda. Bunlar evin parçaları. Mamel ise iş yeri demek. Çalışılan yer ya da atölye gibi çalışma yeri. Farklı. Defterun, tüffahatun, mevzetun, helva. Burada üçü, şu üçü yiyecek. Elma, muz ve tatlı. Defter ise yiyecek değil. Kırtasiye malzemesi. Havvil kema fil misalin. İki örnekte olduğu gibi değişiklik yapıyoruz. Sadıkun, saidun. Sadık mutlu. Kâne ne yapacağız? İdi. Kâne saidun. Kâne sadıkun saiden. Sadık mutluydu. Şimdi müennes olunca ne yapacağız? Fatıma diyelim. Kânet Fatımetu neşidaten. Şu haberi hem üstün yapacağız. Kâne'yi de şeysine göre, failine göre, daha doğrusu ismine göre müzekker müennes yapacağız.
Kânet tilmizu merizan. Kânet Zeynebu gâibeten. Kânel müdiru meşgûlen. Kânetel ummu merizeten. Kâne Hasenun müsafiran. Kânet Hadicetu mevcudeten. Kâne Sadıkun saiden. Kânet Fatımetu neşideten. Evet. Ahaza Halidun bazal fulus min validihi. Halid babasından biraz para aldı. Hadicetu teahharet fil medrese. Hatice okulda geç kaldı. Haracel ahu minel beyt. Kardeşi evden çıktı. Aşağıları şuraya tekrar tekrar yazmak için bu. Şuna benzeterek yazmak için yalnız. Bunlar önemli. Kitapları aldıysanız fırsat oldukça yapmak lazım. Yani bir tanesini olsa yapmak lazım. Sıf es surete. Surete resmi tanımla. Yani resimde ne var? Tarif et manasına. Sıf tanımla, tarif et. Betimlemek, tanımlamak. Unzur ile sureti. Sonra resme bak. Resme bak. Sümme ekmil, sonra tamamla. Ne görüyoruz? Hayvanat bahçesi. Şurada hayvan izliyor. Maymunu. Şurada dondurmacı var. Şurada top oynuyorlar. Futbol oynuyorlar. Burada yüzüyorlar. Evet. Fil hadikati eşcarun ve ezharun diyebiliriz şurada. Çiçekler var. Pardon. Şu bazı evlat dediğine göre pardon demiyoruz. Fil hadikati eşcarun. Parkta ağaçlar var. Şu arka taraf komple ağaç. Ve yel'abu bazul evlat. Yok eşcarun yok. Şurası ayrı bir cümle. Şurada bittiği için eşcarun ve ezharun diyelim. Bazul evladi yesbahune fil mesbah. Bazı çocuklar havuzda yüzüyorlar. Ve bazıhum yel'abune küretel kadem. Ve bazıhum yüşahidune ne diyeceğiz? El hayvanati. Ve bazıhum, şu meyve suyu da var burada. Tabi biz dondurma diyor sadece ama ve bazıhum yeşrabunel asir minel, buraya minel ne diyeceğiz? Meyve suyu içiyorlar. Neyden? İlginç buraya. Ben uyduramadım bunu. Minel ne diyeceğiz bilmiyorum. Evet. Şurada şeyleri düzenleyelim. Eşrabu fiil olduğu için başa koyuyoruz. Mef'ul nedir? El kahvede. Ama burada fiil fail böyle ama şurası ahiru evveli gördüğümüz zaman ne yapacağız? Hâzihi ahiru merratin eşrabu fîhel kahvete diyeceğiz. Bu burada orada içtiğim son kahve. Hâzihi ahiru merratin eşrabu fîhel kahve.
Zurna sadikana, arkadaşımızı ziyaret ettik. Zurna sadikana Ahmet, arkadaşımız Ahmet'i ziyaret ettik. Bazı delke bundan sonra. Yani bir şey söylüyor söylüyor. Bundan sonra da arkadaşımız Ahmet'i ziyaret ettik. İftara ahi li gamisan cemile. Kardeşim bana güzel bir gömlek satın aldı. Ahaztu uhti ila hadikatil asıma. Kız kardeşimi başkent parkına götürdüm. Nezelet Zeynebu. Zeynep indi. Ma veldeti, annesiyle beraber fi vasatı suk, çarşının ortasında, merkezinde. Şurada yalnız vasata yazmış. Fi olacağı için mecburen vasatı kullanacağız. Yani vasatı başka bir yere koyabileceğimiz yer yok. O yüzden mecburen fi vasatil suk diyeceğiz. Pazarın ortasında. Evet, irbitil cümleteyn kema fil misal. Misalde olduğu gibi şeyleri diyoruz, bağla. Cümleleri birleştir yani. Dahalel müderrisu. Öğretmen girdi. Ne diyeceğiz? Vakafet ve vakafet telamizu. Şurada örneği varmış pardon. Neceha sadıkun, şurayı neyle bağlıyoruz? F ile bağlıyoruz. Orayı görmedik. F. Hani girer girmez gibi hemen arkasından olduğu F takibi deniyor bunu. Fe ahazahu validuhu ilel asime. Babası da hemen onu başkente götürdü. Dahalel müderrisu fe vakafet telamizu. Öğretmen girdi. Yani girer girmez ne yaptı? Öğrenciler ayağa kalktı. Ezzenel müezzinu fetevazza İshak. Ezan okunur okunmaz. Yani bu tam böyle değil ama F'yi anlatmak için söylüyoruz. Ezan okundu. İshak hemen abdest aldı. Fetevazza hemen. Gâbe Muhammedun. Muhammed kayboldu, gelmedi. Fese'ele anhul müdür. Müdür hemen onu sordu. Vasalel ebu. Baba geldi, ulaştı. Fe'eaddetil ummu el gada. Anne hemen öğle yemeğini hazırladı. Fetaha Hüseyin'un nafizete. Hüseyin pencereyi açtı. Fedehalete şems. Hemen güneş girdi. Tabi güneş girmenin pencereyi açmayla alakası yok. Perdeyle alakası var. Temiz hava demek istedi herhalde burada. Ya da perde açtı manasında olabilir. Zeheb Aliyyün bis seyyareti. Ali arabayla gitti. Fevasala mübekkiran. Hemen erkenden de vardı gideceği yere. Zeheber raculu, adam gitti. Fevasaletil haviletu. Adam gider gitmez otobüs geldi. Neceha sadıkun. Sadık başarılı oldu. Fe ahazahu veldihu ilel asma. Babası da hemen onu başkente götürdü. Evet, böylelikle bu dersimizi bitirmiş olduk.